Kanka sen manyak atacaksın ama hadi ha gayret. İntikamını alırım, merak etme kardeşim. Bak şimdi, bak şimdi izle. <laughs> Ultisiz itinayla rakip kesilir. Sen iki tiki attın da benim olduğum yerde devam edebileceğini falan sanıyor musun? Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben karşınızda Ejder. Sizlerle kanalımızda ilk defa bu kostüme yer verdiğimiz bir video ile sizlerleyiz. Karşıdaki Layla'yı tanıyorum ben. Daha önce kendisiyle oynadık. Hemen kendisine yazıyorum. Ben Ejder YouTube. Bu kostümle her türlü gaza geleceğime inanıyorum. Bana hemen demeyin bu kostümü gerçekten satın aldım mı? Daha almadım arkadaşlar. Beni eskiler bilir sadece Koda Zayhanken. O zamanlar ben ne yapıyordum? Kostüm hilesi yapıyordum ama sadece benim cihazımda ve benim gördüğüm ve şu an sizler görüyorsunuz. Ne takım görüyor ne de rakip görüyor. O zaman ne anlıyorsunuz falan demeyin kostümden. Abi bu kostümün efektleri falan gerçekten muazzam. Ve ben bu kostümü alacağım için önceden bir dedim şöyle bir oy oy ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun aman Allah'ım oy oy abi ben dedim işte Belerik'i alın dedim ya. Bu arada takımla girdik, 3 kişi girdik. Ben Nexus, yani Nexus'u bilenler bilir. Namı değer Paranoid YouTube ismiyle bizim aramızdaydı. Eskiler bilir sadece bunu. O anları özledik dedik ve yine kısmet oldu, kendisiyle birlikteyiz. Video çekiyoruz. Sonra başka ne anlatabilirim? Bir de Ceren'le girdik galiba. Evet, Mia kendisi aldı. O da bizim takipçimizin güzel arkadaşı. Ve az önce Batan kalmıştı. Gerçekten muazzam oynadı ve bizim Nexus'ta Kufru almıştı. Bu sefer de dedim Belerik al. Beni kırma dedim. İlk item dedim. Gardiyan müferi çıktı dedim. Rakip senden korksun. Seni görür görmez rakip kaçsın. Dalmak gibi bir hata yaparsa misillemeyi bas ki dedim. Rakip kendini öldürsün. Ve ardından yansıma zırhıyla sen bu özelliğini bir güç, yani güçlendir dedim. Bu arada dost, dur ben şunu alayım da. Nerede abi? Oy canın da senin güzellik, neredesin? Neredesin canım benim? Adam yer... <laughs> Bu ne oğlum, yer yarıldı, adam kayboldu. Of of of, canlara bak, canlara bak, çok güzel. Üf, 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 kanka ben seni tanıyorum diyordum ya, inanmıyordun değil mi? <laughs> Oğlum bizim hep adam Layla alır ya. Ben tanıyorum ya, o adamla oynadık, hatta hesapta ekli ya. Ah be abi, ucu ucuna, ucu ucuna. Çok güzel arabaya dönüştüm var ya, seni çok seviyorum, kutluyorum. <laughs> Of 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 of, çıkın çıkın çıkın. Belerik sorun değil. Elinden geleni yaptın. Fedakarlık her zaman iyidir ve takdirle karşılanır. Mükemmel bir video sizlerle. Umarım video sonuna kadar izleyen sen güzel insan bu videoyu beğenirsin ve aynı zamanda kanalı takip etmiyorsan da mutlaka edesin. Ve bir de video sonuna kadar izledikten sonra, yani videomuzu bitirdikten sonra izlemeyi güzel güzel aklında olan bütün yorumlar, düşünceleri yorumlar kısmında bekliyorum dostum.
Evet. Of of of, gel buraya kardeşim. Global Hayabusa'yım diyorum. İnanmıyorsunuz. Gel buraya diyorum. Gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Evet. Hayır. Tamuz'u ezdiler. Tamuz'u erken oyunda kaybedersek gerçekten benim işim çok zorlanır ya. Abi Tamuz'a ihtiyacımız var. Tamuz ne çıkıyorsun ki sen? Belli değil şu an. Bence bitmeyen savaş çıkıyor ama bir bakacağız şimdi. Abi sen ölme ölme. Meet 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 meet. Öyle bir hata yapma kanka. Zaten alt kuleyi bırak. Zaten alamayacaklar. Ama sen güzel yerden girdin ya. Bence sen içlerinden geçersin. Adamın dibisin oğlum sen. Sen mükemmelsin ama geri dönerlerse oynarlarsa sıkıntı. Ve ben geldim ki hop dedim. Cup dedim ve ulti de bastım. <laughs> Arabaya kendi dövüyorum adamı. Kaçtı lan. Oğlum kaçamadı. Arabaya korkudan, korkudan duvara çarptı. Evet böyle bir şey oldu. Aha diyecektim bunu gerçekten aldılar mı? Normalde abi rakip bunu almıyor. Ne zaman gördüm mistik zaferlerle girdim, mistiklerle girdim. Ben bunu hep burada görüyorum ya. Yani rakip nedense ormanı pek fazla önem vermiyor. Hemen şöyle vuralım. Ultini falan at kanka sen. Ah be oradan yakalarım dedim de. Çünkü sağa doğru kırdığını gördüm. Sorun değil abi. Şöyle hemen bir milyonların hepsini alalım. Hiçbirini acımayalım. Ve 5 saniye, 2 saniye, 1 saniye güzel bir şekilde mahvedelim. Hayır, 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 hayır. Bana oynar mı? Özelliğim geldi, tamam. Çok güzel. Artık mahvederiz abi. Şu an fırsat bekliyorum. Pek bir şey yapamazım abi. 3 kişiler. Çok kalabalıklar. Tekrar oynayabilirim ona. 3 saniye, 4 saniye ama ben de öleceğim. Peşimdeler. Araba geldi. Hayır hayır hayır. Oğlum siz kaç kişisiniz? Kim geldi oraya? Vale de gelmiş. Bak sen. Neyse sorun değil abi. Tamamen midin kabahati. Abi sen niye SS atmıyorsun? Gözünü seveyim. Sen söylesene. Yok Belerik sorun değil. Sen elinden geleni yapıyorsun. Tamamen midde sorun. Of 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 of. Öldürüyor musunuz yoksa? Aman Allah'ım. Oy. Helal lan size. Mükemmelsiniz ya. Çok teşekkür ederim. Kayıtlı olduğumu söylemedim. Dedim sadece ben Ejder YouTube dedim. Gördünüz sizlerin gözleri önünde dedim bunu. Şu anda rakip beni ne olarak görüyor biliyor musun kostüm olarak? Gelecek infazcısı kostümüyle girmiş bu diyorlar. Ama videoyu izleyenler abi bu hangi kostüm, mükemmel bir kostüm ya diyecekler. Hemen alalım, hiç, hiç, hiç bekletmeyelim. Of of of, senin canın çok az daha, ben giremeyeceğim ki sana. Yukarı abi, yukarı yukarı yukarı. Vale'in canı az. O zaten şu an ganklere falan gelmekte üşenecektir. Ben de hemen şurada hepsinin içinden geçeceğimdir. Zaten öldün kanka sen. 1, 2, 3. Sen bak araba niye hep sen kaçıyorsun ya?
Dostlarım evet doğa bastı bana, evet doğa bastı. Bilmiyor ki Hayabusa öyle bir kere vurmayla yapacak bir şey değil. Defalarca vuran bir karakter. Abi sen ultini attın da o ulti bana vurur mu sen? Aha. Daha güzeli var, daha güzeli var. Oy Mia'cığım sen ne yapıyorsun? Sen Mia mükemmelsin biliyor musun? O adam çalmaya bile gelemez buraya bak. Dedim abi çalamaz. Çalamaz abi, ben olduğum yerde çalamaz. <laughs> Adam kili inadına bana salıyor, tamam mı? Rakip gidiyor tanka vurduğu için öldü. Mia, Mia gel kanka buraya. Bak ben senin Mia demişim. Oğlum Layla işte. Layla kanka öleceksin ya. Zorlama be kanka. Global Hayabusa'yım abi. Ben seni tanıyorum diyorum ya. Ben seni tanıyorum diyorum ya. Oğlum sen gerçekten çok şanslısın ya. Seninle daha önce sanki video çekmiştik. Vay be kardeşim. Paşa M1 misali. O da beni tanıyordu. Umarım unutmamıştır. Umarım. Kanka o ulti bana bir şey yapmaz biliyorsun değil mi? Aa, işte Vale bir şey yaptı abi. Orada ben normalde ölmezdim ama Vale'i görmedim ya. Kesinlikle hatamı kabul ediyorum. Vale'i görmedim. Arabanın içindeydi galiba. Bak o olmuş olabilir. Görmedim. Görenler varsa yazsınlar abi gerçekten. Oğlum bunlar ne diyorlar lan? Hakaret falan var. Ha, Gord'u reportlayın diye. Abi niye Gord? Bence gayet güzel bir seçim. Yani Thamuz'un içinden geçer. Araba. Evet abi bak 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 bak. Abi o hatayı bir kere düşersiniz. Ben de bir daha düşmem zaten. Tamam ama gelenler var. Gelenler var. Hemen burada olabilirler. Evet geliyorlarmış. Aha arkamızda kimleri görüyorum. Gel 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 gel.
Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Beni mi bekliyorsun lan yoksa? Adama bak ya. Kaçtım. Güzel. Gördünüz nasıl oynandığını gösterdim sizlere. Global Hayabusa'yım diye boşuna demiyorum abi. Global 2500'üz. Bilmeyenlerimiz varsa öğrenmiş oldular. Amacım 2000, sonra 1000, sonra da kafam rahat olsun. Of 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 of. Ya kanka gelsene. Ya sen benim dostumsun diyorum. Ben seninle çok oynadım diyorum. Bak seni tanıyorum diyorum ama bu hesaptan oynamadım. Ejder'in Öfkesi hesabında ya da Ejder YouTube hesabında oynadım. Zaten onlar da beni adam tanıyor. Ya abicim sen unutuyorsun ya. Ben buradayken sen nasıl... Ya sen gerçekten ona mı güveniyorsun? Bak bak kanka sinirlendiriyorsun beni. Bir dahaki girişimde... <laughs> Harbi bak sen beni çok sinirlendiriyorsun ha. Bak sen orayı bir savunmaya kalksana. Sen orayı bir savunmaya kalk. Aferin böyle. Aferin böyle adam ol.
Allah kahretsin sen ulti. Beni görür görmez gerçekten ultiye bastığına inanamıyorum. Aman aman diyeceğim ki sana aman aman nerelere geldik dedirtecek bir ulti atacağım, tamam mı? O ultinin içinde kendi ultini göreceksin ve kendini öldürmüş gibi hissedeceksin. Mid gidiyor abi, mid'i savunun. Athena yapmam lazım. Evet yap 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 yap. Tamam güzel. Kendisini yazmam tabii lazım ki yapsın. Yap. Canlara bak ne kadar az. Ama benim beklediğim bir item var bakın. En önemli item. Böyle hemen adıma gittiğim zaman vurur çıkar ve tek atarım. Çok güzel çok güzel kanka. Öldün. Öldün, geçmiş olsun. Bak ben sana diyordum ama. Ya abi sen ölmediğini falan mı zannediyorsun? Bak kanka benim her yerde gözüm var, tamam mı? Öl. Aa bak yine kurtardı. Abi sen şans iksiri falan mı içtin? Veyli amacım şu an gözekme ama bildiğim bir şey daha var. Evet bakın Gord her an ansızın gelebilir. Ben de bunu bekliyordum kanka, sen o güzel ultini at benim için uğraş. Geliyor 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 beyler geliyor. Geliyor beyefendimiz geliyor. Nerede? Adamın dibisin. Oy abi gerçekten biliyordum da. Ultim gelmişti, ben ona güvenmiştim. Abi yine bir hata yaptık. Ama bu sefer farklı bir hata yaptık. Ultimize güvendik. Abi görünmez oluyor. Karakter yani bir sıkıntısı bu. Ulti dibinde atacağım. Evet ulti dibinde at kanka. Sorun değil abi. 8, 4, 8. Hiç beklenmedik anlarda ölebiliyoruz. En basit yerlerde ölebiliyoruz. Her oyuncu güzel oynayacak diye bir şey yoktur dostlar. Bilirsiniz abi. Her maçı kazanacağız diye bir şey yok. Sizlerin de başına geliyordur. Bas abi bas. Alayına alayına bas. Bak şimdi bak. İzle. İzle kanka bak. Hop hop ben sana nasıl uğraşıyorum. Bak. At ultini. Ultim bana işlemez kanka, sen niye anlamıyorsun ya? Ey güzel insan. Abi bizim var ya Belerik MVP alacak 7 7 12. Vay be Belerik. Vay be Belerik. Vay be Belerik. Abi iyi ki Belerik almışsın ya. Sen olmasan biz ne yapardık? Beni kırmadınız, Belerik aldınız. Beni kırmadınız, Mia aldınız. Çok teşekkür ederim var ya, sizler sayesinde mükemmel bir video. Hem sizler için, hem takipçiler için, hem benim için mükemmel bir gündü. Lord'u da alırsak ne diyebiliriz? Güzel bir zaferdi diyebiliriz. Hatta ben çaldırmam. Şöyle hemen yaparım. Aa. Neyse Mia'mıza çaldıralım ya bir zahmet. <laughs> Abi Mia'mızın hasarı bizim pençeden daha mı fazla vurdu? Ne yaptı öyle?
Sorun değil, sorun değil abi. Ben bu milyonu kaçırmayayım bu arada. Güzel. İlk defa bu kostümle oynuyoruz. Yani kanalda biliyorsunuz. Bu kostüm gelsin. Etkinliği az kaldı. Gelecekmiş galiba. Geldiği an abi almayı düşünüyorum ya. Mükemmel bir kostüm abi. Sen iki tiki attın da benim olduğum yerde devam edebileceğini falan sanıyor musun? Evet. Sanmıyorsun. Doğru duymuşum. Hemen yukarı gelmem lazım. Burayı mutlaka engelleyen bir baba yiğit çıkacaktır. Bence Layla. Baş harfi. Aha, aha, aha geldiler. Geldiler, geldiler. Hemen geri çıkmam lazım. Abi Johnson'dır, affetmez. İlk beni tutar, sonra da ultiyi basar kafama gömer. Sen mükemmelsin. Bak şimdi sen çok güzel tuttun orayı ya. Bak şimdi ben nasıl oynuyorum oraya. Hop. Hop kardeşim dedim. Daha fazla oynayamam. Daha fazla oynayamam. Orada kaldım. Tüm yeteneklerimi kullandım. Ama abi orada manyak vardı. Ben ona kandım. Abi çok güzel kafiye oldu bu arada ha. Güzel. Kafiye kafiye. Abi her videoda biz böyle kafiyeli konuşuyoruz yanlışlıkla. Harita destekle. Harita demişim. Harit. Kusura bakmayın. Herit 954. Abi sen bir şey diyeceğim de ben karşıda sanki Dairut var ha. Sanki karşıda Khalet var falan filan. Yani ne alaka gök gürültüsü kemeri, gözünü seveyim. Tamam bu olur. Tamam bu olur. Bekleme süresi eşyası da bence alakalı değil. Çünkü sen mavi almıyorsun ki, ben alıyorum. Ama sana salmam lazım. Değil mi? Maviyi al kardeşim o zaman. Aldın mı mavi yoksa? Hop. Çok güzel karakter ya. Gerçekten. 12'ye 5-9. Güzel bir skor. Güzel bir oyun bizlerle birlikteydi. Arabayı takip edelim. Abi Mia öleceksin galiba ama birini alırsın sen. Hatta ölmezsin abi. Ultim var mıydı? Yokmuş. Ama birini alacağını biliyordum. Bundan emindim. Umarım takipçim olursun be Mia. Takipçim olursan gerçekten senin gibi insanlar bizi takip ederlerse çok güzel olur. Bilirsiniz hiçbir zaman Ejder'in takipçileri kötü oynamaz. Her zaman elimizden geldiği kadarıyla takımı taşırız veya destek oluruz, yardımcı oluruz. Ejder farkı da budur. Of, umutsuzluğu çıktım. İnanamıyorum. Abi oğlum tank neredesin? Tank seni eriteceğim biliyor musun? Abi tankı çok rahat eritirim. Haberiniz olsun. Abi sen gözünü seveyim bak o ulti bana işlem... Ne yaptı o? Dur bir şey yaptı. Beni havaya zıplattı değil mi? Havaya zıplatırsan işlersin. Neyse sorun değil artık ona dikkat edelim. Ben biraz geri düşsem de abi şurada canavar gibi vuran 3-8-4 Mia var. Ne yapacağız? Sağı solu belli olmayan Belerik var.
Güzel güzel. Yansıma zırhı da al demiştim Belerick'e. Almış. Çok güzel. Sadece 2 item al dedim. Bak nasıl içinden geçiyorsun dedim. Ve benim sayemde 9, 10, 14 giderek MVP alabilir. Ben birkaç defa ölürsem. Bende de asist çok çünkü. Amon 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 nerelere geldik? Amon amon. Gel buraya. Amon ultini atsan da kanka artık her şey için çok geç. Biliyor musun? Bana atacağını sandım ama atmadın. O yüzden öldün kanka. Düz vuruşuma bakarsın biliyorsun değil mi? Bak şimdi nasıl öldürüyorum seni. Sen ne yapıyorsun? Güzel kardeşim. Ben anlamadım. Adam kaçtı bizim oraya. Öleceksin ki kanka. Kurtuluşun yok. Ben de diyorum bu adam ne yapıyor? Bak önünü keserim ben seni yine öldürürüm. Tek atarım abi. Benim hasarımın farkında değiller bunlar. Abi ben adama acır oldum. Tamam gideceği yönü tutuyorum. Adam geliyor ki bize ölmek için base'imize doğru geliyor. Base'imize doğru bak. Neyse hocam. Ben o tankı bekliyorum tamam mı? Şimdi ultiyle gelecektir ortadan. Bana gelecektir değil mi o? Of of, kendini öldüren rakibi görüyoruz. <laughs> Kırmızıya ihtiyacım var. Kırmızım bitiyor. Çalıya girmem lazım. O riski yapacağım. Yapayım ki görüşümü alayım.
Yalnızca bir gölge olacak.
Devam, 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 devam. Bas kardeşim. Adamın dibisin. Hemen hemen bir ultime bakar. Hadi hadi lan bassana. Abi neden illaki... Abi ben karakteri anlamıyorum. O kilitlenme modunu anlamış değilim. Bak ben orada bir ulti atsam hepsinin içinden geçerdim ama abi bir rakibe kilitlendi ya. Ulti oraya gidiyor. Diğer rakibe at diyorum atmıyor. Saçmalığa bak. Abi oyunun şeyini öldüm ya. Algoritmasını öldüm. Tamamen. Sattık değil de abi. Ultiye basıyorum illa ona doğru koşuyor. Lanet olsun ya. Lan geri gidiyorum. Abi çok saçma ya. Bunun için bir özellik yok ha. Gerçekten çok saçma. Yukarı bir yere özellik koysalar yakındaki birime vur, uzaktaki birime vur diye. Niye böyle bir şey yok? Ya çok saçma bir nedenden öldüm. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Of o hasar ne? Aman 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 aman. Sen ne yapıyorsun? Oy kanka sen manyak atacaksın ama hadi ha gayret. İntikamını alırım. Merak etme kardeşim. Bak şimdi. Bak şimdi izle. İzle. Sadece izle. <laughs> Ultisiz itinayla rakip kesilir.
Helal Halit. Evet, Halit orada güzel işler yaptı. Ama abi artık maç canımı sıkmaya başladı. Şöyle ulti basınca illa rakibe kilitleniyor ya. Ve o rakibe kilitlendiği zaman başka rakibe şey yapamıyorsun. O saçmaydı. Neyse abi, ultinin gücünü göstermek istiyorum sizlere. Lütfen ya. Lütfen rakip bir arada gelin. 5 kişi gelin lan. Ama beni tutmayın. Ya abi sen öldün zaten ya, sen mi? Hatta araba içinde keseceğim seni. Hayır, hayır ya, nasıl biter ya? Araba sen sürseydin ben içinde seni keser çıkardım be kardeşim. Arabayken seni yok edecektim ya. Hayallerim nasıl düştü böyle ya. Ya abi güzel maçtı da siz keyif aldınız, ben alamadım pek ya. 17-7-9 daha diyorsun ki ey Ejder YouTube sen nasıl keyif alamıyorsun, 17 kilim var ya diyorsun ya. Abi gerçekten keyif alamadım ya. Arabayı kesemedim ya, içimde kaldı. Arabaya baksana neler almış. Antik zırh, yansıma zırhı. Hepsine diyecektim al kardeşim, Hayabusa'da hiçbir zırh dayanmaz. Çünkü bendeki build öyle bir build ki tamamen zırh parçalayan, tamamen kritik vuran, tamamen hasar ve biraz da yok eden. Evet, yok edici build'imizin olmasının nedeni bu. Yok ediyor abi. Evet gençler, elinize sağlık diyoruz. Gördünüz Ceren 414 ile gerçekten mükemmel bir şekilde kendisi takımımıza yardımcı oldu. Çok ölmesinin nedeni karşı tarafta Amon, Lale gibi uzaktan sıkan Vale ve Gord, bunlar bizim içimizden geçtiler. Ve bu yüzden biz de öldük. Ama ne yazık ki bizim Nexus 10, 11, 17 ile rakibe yani dedi siz mi yaman ben mi yaman dedi, takımımızı kol kanat geldi ve kazandık. Çok teşekkür ederim takipçiler diyorum. İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum Ejder Halkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.